Arkadaşlar merhabalar. Yine bambaşka, çok farklı ve gerçekten böyle e, tutkuyla oynayabileceğiniz ve oyunun kendi kripto parasını Binance Smart Chain ağında oluşmuş kendi kripto parasında nasıl kazanacağınızı bugün anlatacağım. Yani, mu-, yani muazzam bir aslında bence bir oyun. E, bu da farklı bir içerik olacak onun için. Doğal olarak tokenin de bilemezsiniz. Farklı bir tabii ki proje olduğu için, oyun endüstrisi olduğu için bambaşka bir noktaya da gelebilir, gelemeyebilir. Tabii ki bu projenin devamlılığına kalmış bir şey. Ben bugün size bu projeyi tanıtacağım. Iker Games'in oluşturmuş olduğu ve kendi kripto parasını da oluşturmuş olduğu projeden bahsedeceğim. Tabii ki burada oynayacağımız oyun arkadaşlar Boss Hunter adında bir oyun. Gerçekten beğeneceksiniz. Yani oyunu, bu tür oyunları oynayan, hani bir tane ne El Primo var. Onu bayağı bir kişi oynuyor. O tarz bir oyun ve gerçekten görsel anlamda da çok güzel. Ben ilk kez bir telefon oyun uygulamasına para ödediğimi <laughs> biliyorum. Gerçekten aldım yani Google Play üzerinden. Çünkü severek oynuyorum ve aynı zamanda da bunun kendi şu görmüş olduğunuz tokenini kazanıyorum. İlerleyen dönemlerde coming soon diyor. Ee, başka oyunların da çıkartma düşünceleri var arkadaşlar. Bunlarda da aynı şekilde bu token'dan kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynı şekilde hemen videonun başında da şunu değineyim. Görmüş olduğunuz üzere Arcade Coin olarak belir-, belirlenen bu kripto paranın, e, burada, e, Binance Smart Chain ve kontrat numarası da altı desimeli olduğunu ve sembolünün de A R C olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Şu an, e, PancakeSwap'ta da arkadaşlar alım satım işlemi aktif. Şöyle hemen kontrat numarasını yapıştırdığımda, import dediğimde, agree dediğimde, bir de Binance Smart Chain'i de açalım şuradan. Import dediğimde burada görebileceksiniz. E, değerini aynı şekilde ondan da şu an için söyleyeyim. Değeri kaç dolar yapıyor? bir dolara arkadaşlar bayağı bir yapıyor. dört yüz altmış beş. Minimum çıkış beş yüz arkadaşlar A R C. Ve şu an bunun değeri de yaklaşık bir dolar. Tamam mı? Kontratları da, kontrat adresini de şuradan şöyle göstereyim. Arcade'in yaklaşık on milyar adet var arkadaşlar. Tamam mı? altı yüz bir adet de, e, tutucusu var. E, bu, e, token'ın, e, token'in bilginiz olsun. Aynı şekilde PooCoin üzerinden de son dönemki, hani bakın şu an daha alıcısı falan hiç yok, görüyor musunuz? Yani bilmiyorum, ben hani bu konuda çok net bir şey de söylemek istemiyorum. E, sonuçta, e, bir proje ve bu projenin bir token'ı, e, yeni bir proje. Bakın ne zaman olmuş? on üç, on üçünde falan hani şey olmuş. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Ben küçük bir miktar alacağım.
Bunu açık ve net söylemek istiyorum. E, ve bu almış olduğum küçük bir miktar, hani küçük miktar alacağım, dursun. Batarsa batsın. Ama çıkarsa da çok ciddi anlamda çıkış yapabilir. Bunu da e, ilerleyen dönemlerde göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Hatta şöyle sizin gözünüzün önünde alayım diyeceğim. sıfır nokta bir B N B'lik arkadaşlar on üç bin altı yüz altmış üç adet yapıyor. Şöyle ben gözünüzün önünde de alayım da bir köşede dursun. Yani sponsorlu falan bir içerik değil. Ben gerçekten oyunu beğendim. Aynı dediğim gibi Google Play'den de gittim aldım. Hani e, şeyler falan var. Tabii reklam izleyerek de şey yapabilirsiniz. E, kazanabilirsiniz. Aldım, bir köşeye de koydum. Bilmiyorum. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. bin üç yüz altmış, on üç bin altı yüz altmış üç adet şöyle bir kaldı. beş yüz adet olduğunda da çıkışı var. E, ekranı, ekranda göstereceğim. E, yeter. Bu tokenlerle ilgili konuşmamız yeter. Dilerseniz oyuna geçelim. Uzun bir anlatım olacak belki. E, ve beğeneceğinizi düşünüyorum oyunu. En azından oyunu beğeneceğinizi düşünüyorum ve bu, bu tip projelerin de devamını ben e, diliyorum. E, gerçekten kriptoya yön verecek çünkü sektör bence oyun sektörü. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Şimdi hemen arkadaşlar oyun kısmına geçelim ve ardından nasıl oynanıyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, benim şu ana kadar öğrenmiş olduğum ve toplamış olduğum şeyler ne? Buna değinelim arkadaşlar, bilginiz olsun.
Farklı bir oyunla bugün yine karşınızdayız. Google Play üzerinden bağlanıyorsunuz. Direkt zaten hani oyunu bağlama kısmına gelebilirsiniz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Belki daha az şeyler gelebilir. Çünkü ben bayağı bir dördüncü bölüme kadar geldim. Yaklaşık iki üç günden bu yana da oynuyorum. E, ve şu an güzel bir noktada da devam ediyorum. Aynı zamanda içerisinden de böyle garip grup şeyler de aldım. Ee, özel teklifler kısmından alabiliyorsunuz. İşte otuz dört lira, on yedi lira, dört liralık böyle paketler falan oluyor. Bazen günlük teklifler olunuyor. Bakın zaten alındım alındı yazıyor. Alabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz, bakın sağ üst köşede görmüş olduğunuz Arcade token. Bu tokeni hemen videonun başında göstereyim. Arcade kısmına geldiğinizde Binance Smart Chain adresinizi yazıyorsunuz. Minimum beş yüz olduğunda da elli fee ödemesiyle çıkış yapabiliyorsunuz. Şuradaki kısma tıklarsanız, soru işareti olan kısma tıklarsanız Arcade'in kontrat numarasını, her şeyini de belirtiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kripto parayla olan ilgimiz şu andan <laughs> itibaren bitiyor ve oyuna bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu oyunu nasıl oynuyoruz? Bunu hep beraber ben size her yerini tek tek göstermeye çalışacağım. A F K ödülü denen bir şey var. Oyun oynadığınızda size buradan gümüş para kazandırıyor. Tamam mı? Al dediğinizde alıyorsunuz. Aynı zamanda silah ve size mesela geliştirmek için kullanılan mesela silah ran taşı diye böyle taşlar var. Bir sürü var. Bunlardan mesela kazanabiliyorsunuz bu A F K ödülü kısmında.
Tamam mı? Onun dışında boss avı kısmı bizim arcade token kazanacağımız yerdir. Bunu nasıl kazanıyoruz? Dördüncü bölümde kademeler var. Mesela üç tane bölüm oynadıktan sonra en güçlü karakterle oynuyorsun. Bu karakteri yenersen buradaki yirmi adet işte arcade tokeninden kazanabiliyorsun. Arcade tokenini kazanabileceğiniz yer şu an için burası sadece. Onun dışında başka bir yerden kazanamıyorsunuz. Şans çarkı var burada. Burada da şans çarkında da eğer video izlerseniz çarkla hem işte kart kazanabiliyorsunuz. N F T kartı falan değil. Oyun için kullanacağınız kart. Hem de gümüş e, paradan kazanabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gümüş paralar arkadaşlar. Bu da oyun içerisinde işte karakterinizi güçlendirmeye yarayan şeyleri almanıza e, olanak tanıyor. Diamond'da da ekstradan daha farklı e, şeyler alabiliyorsunuz. Mesela o yüz elli Diamond'da Epic sandık açabiliyorsunuz. Ya da üç yüz seksen Diamond'da efsanevi sandık açabiliyorsunuz. Orada da farklı karakterler çıkıyor. Premium mesela üyelik var. üç günlük, on beş günlük, işte burada yine bunun da fiyatları falan var. Yine aynı şekilde Burhan cevher paketi günde dört kere video izleyerek otuz adet cevher kazanabiliyorsunuz ya da parayla satın alabiliyorsunuz. Bu kısım bu. Burada arkadaşlar karakteriniz var. İstiyorsanız karakter de satın alabilirsiniz. Benim almış olduğum karakterin özellikleri bu şu zamana kadar. Ben bunları biraz parayla aldım hani bu karakterleri. Ve bu karakterlerde kazanmış olduğunuz mesela şu silah kısmıdır. Silahın gelişimi için buradaki gümüş, şurada belirtmiş olduğum gümüş parayı geliştir dediğinizde geliştiriyorsunuz. Tamam mı? Daha seviye mesela altı oldu. Tamam mı? Böyle karakterinizi şey yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada farklı karakterler de alabiliyorsunuz. Mesela şu karakter yaklaşık arkadaşlar almak istediğinizde işte bin e, Diamond'ı açabiliyorsunuz ya da beş yüz adet e, bu arcade tokenin tokeni ile arkadaşlar açabiliyorsunuz bu karakteri ya da diğer karakterler var mesela yüz dokuz liraya bu karakteri alabiliyorsun. Burada da özelliği yazıyor. Tamam mı? Bir sürü böyle karakterler var arkadaşlar. Böyle kedili medili bir şeyler de var. Tamam mı? Bu da karakter kısmı. Onun dışında işte mesela e, silah kısmı bu. İşte kıyafet, zırhın e, olduğu kısım bu. Kafaya miğfer kısmı bu. Kazanıyorsunuz. Bunları oyun oynarken kazanıyorsunuz. Kazandığınızda da buraya ilave ederseniz bu daha güçlü bir şekilde oyun oynamanızı sağlıyor. Bu kısım zaten ana ekran. Bu kısma birazdan geleceğim. Bir de bu kısım var. Burada da almış olduğunuz gücü işte mesela e, siz oyun oynarken atıyorum beş yüz sağlık gücüyle başlıyorsunuz. Bunu mesela buradan arttırabiliyorsunuz. Tamam mı? Bunun için de dediğim gibi bu gümüş paradan kazanmanız gerekiyor. Oyun içerisinde bol bol kazanabiliyorsunuz. Video izleyerek bile kazanabiliyorsunuz. Buradan da bunların seviyelerini arttırıyorsunuz. Ayarlar kısmında müzik falan kısmı var arkadaşlar. Bir de dediğim gibi arcade coin'i transfer edeceğiniz yer var.
E, biriktirdiğinizde Binance Smart Chain ağını yazacaksınız. Cüzdan adresinizi minimum beş yüz olacak şekilde rakamınızı yazacaksınız. Çıkış yapacaksınız. Bilginiz olsun. Daha oyun yeni. Videonun başında da gösterdiğim gibi daha iki üç gün önce e, borsaya girmiş bir token. E, doğal olarak çıkış yapıyor mu şu an, yapmıyor mu inanın bilmiyorum. Ama ben e, yapar diye düşünüyorum. Zaten e, şu anki değeri yani beş yüz tanesi bir dolar olarak e, gözüküyor. Ödemelerini yaparlar yani bir dolar öderler çünkü öyle kolay kazanamıyorsunuz bu tokeni ama devamlı oynarsanız tabii ki kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim oyuna. Bakın şurada X beş diyor kalbin yanında. Sol tarafta sizin kalpleriniz böyle her dakika indiğinde burada bir tane artıyor. beş, her oyunda beş gücünüz gidiyor. E, güç için de ekstradan tabii ki video izleyerek de yine kazanabiliyorsunuz. Sonsuz kule kısmı var. Sonsuz kulede de mesela ben şu an yedinciyim. Burada işte mesela dokuzuncu kata kadar çıkmışım. E, yaklaşık beş dakika on üç saniyelik oynamışım. Burada da elli bir saat sonra eğer burada ilk onda olursam buradan bir de ödül kazanacağım. Böyle de bir şey var. Şurada yazıyor bakın, kahramanları geliştirmek için bir ödül veriyor. Bir de şey verecek herhalde, gümüş verecek. Tamam mı? Her günde ücretsiz bir kere deneme hakkı veriyor. Mesela üç dört saat sonra bir kere daha kullanabileceğim. Bu kısımda bu. Baskın kısmı daha bunu yapmadım. Çifte baskın, normal baskın, bunu daha yapmadım. Onun için bir şey söylemek istemiyorum. Sadece zaten bunu yapmadım, oynamadım. Bunu da oynarız. Şurada videolar kısmı var arkadaşlar. Mesela beş bin gümüşü işte video izleyerek kazanabiliyorsunuz. Burada bir sürü video izleyerek de kazanabileceğiniz diamond'ından tutun gümüşüne kadar, karakterin yani şey e, silah falan e, bunlara kadar bunları da e, buradan e, alabiliyorsunuz. E, video izleyerek yani bedava izleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada da teklifler geliyor. Ben büyük bir paket aldığım için böyle bir gelişim fonu gibi bir şey geldi. Her level, level atladığımda da diamond kazanacağım böyle. Bu sizde şu an için gözükmüyor olabilir. Ben çünkü bunu birazcık parayla falan satın aldıktan sonra çıktı. Bilginiz olsun. Şimdi oyuna başlayalım. Oyun arkadaşlar. Başla kısmına tıkladığımda oyuna başlamadan önce daha birinci seviyede diyor ki hani bir yetenek seç diyor. Ben genellikle böyle saldıracak ya da silahımı güçlendirecek şeyler alıyorum. Şöyle şu Hiddet'ten aldım. Hepsinde farklı özellikleri var. Şurada görmüş olduğunuz mouse sağ sol, tamam mı? Kendi otomatik ateş ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz sadece şöyle hareket ettirebiliyorsunuz bu karakteri. Ve şu kapıdan geçtiğinizde sol mu sağ mı? Sağ tarafta arkadaşlar aslında ödüllü kısım, yani zar falan geldiğinde ödül demek. Ama ben girdim bu oyunda sağ tarafa, ödül kazanacağını sandın. Hayır, şaka yaptık diye başka bir karakter geldi ve beni e, mahvetti yani orada. Onun için burada savaşa savaşa şu kısma gelmeye çalışacağım. Şu kısma geldiğimde arkadaşlar, şu şurada görmüş olduğunuz şu kısma geldiğimde O arcade tokeni kazanabileceğimiz karakterle savaşıyoruz burada. Onun için bu kısma gelmek gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu kısma gelebilmeniz için de dört seviyeyi aşmanız gerekiyor. Hemen birinci seviyeden başladım ve şöyle saldırıya başladım görmüş olduğunuz üzere. Bu, burada e, bakın şu balonlar mesela bu seviyede balonlar var. Bunlardan kaçmam gerekiyor ve bunların hepsini öldürmem gerekiyor. Zaten hani oyun oynayan arkadaşlar bunlara çok çok iyi e, tecrübelidir bu konuda diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz üzere mesela şu önümdeki mayın, mayına basarsam da gücüm gidiyor. Daha demin mesela o balon şey oldu, e, benim gücümü azalttı. Bu seviyeyi geçtikten sonra yine ben aynı şekilde e, yetenek seçebiliyorum ekstradan. Mevcut e, seviyemin daha da arttırabiliyorum ya da farklı bir şey yapabiliyorum. Mesela saldırı desteğini seçtim ve yine kapıdan içeriye giriyorum ikinci level için. Yine burada farklı farklı bana saldıran e, yaratıklar var. Bakın o yeşil şeyler sıkıntılı. Şimdi ben video anlatırken oynadığım için normalde çok güzel oynuyorum aslında da. Şöyle biraz anlatmadan oynayayım. Evet, buradaki şeyleri de aldık. Bu bölümü de bitirdik. Şimdi bu seviyenin mesela bir bölümü daha var. Ha, şunlar sıkıntılı. Oo, çok kötü oldu ya. Öldüm mesela, tamam mı? Video izlersem aynı yerden devam edebilirim. Ama bunu bir kere yapabiliyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Bundan sonraki bir daha ölürsem video izleyerek devam edemiyorum, haberiniz olsun. Tekrardan oynayalım. Bakın yine geldim. Şimdi can desteği var mesela ya da saldırı hızı desteği var. Ben bir can desteği almak istiyorum. Maksimum canı arttırdım. Aslında saldırı yapmamız gerekiyordu. Çünkü saldırı çok önemli. Yine öldüm. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Tabii ben dördüncü leveldeyim. Artık dört, dördüncü levelde oyun daha da zorlaşıyor. Ve güçlü olmanız gerekiyor. Daha iyi oynayabilmeniz gerekiyor. Oyunu daha üst seviyelere geldiğinizde de boss avı kısmında şuradaki arcade tokenleri kazanmamız gerekiyor. Çok çok başarılı bir oyun olmadı. Malum içerik video hazırlarken <laughs> oynamak biraz zor oluyor.
Buradaki kalbiniz beş, her oyun oynadığınızda beş düşer ve sürekli de doluyor görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyun genel anlamıyla böyle. Siz de hem oynayarak kendinizi de geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi açıklamalar kısmında bununla ilgili her şeyinin linkini vereceğim, paylaşacağım. Bilginiz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Vallahi ben üç günden beri deli gibi oynuyorum. Umarım bu tarz oyunları seven arkadaşlar, e, onlar da, e, beğenir. Hem, e, beğenir hem de küçük küçük bir token biriktirir. Bilginiz olsun. Tokenin dediğim gibi değeri çok çok iyi bir noktada değil şu an. Daha yeni bir proje olduğu için beş yüz adedi şu an için bir dolar. İnşallah bundan bir yıl sonra bu oyun daha da genişler, deriz ki yüz dolar olmuş falan, ne oluyor ya falan filan deriz. Şaka tabii bu. Ona aldanmayın, gidip de hani almanız için söylemiyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Oyun bu şekilde.
Evet arkadaşlar, oyuna değindik. Tokeni var Binance Smart Chain ağında. Umarım güzel bir noktada sonuçlanır. İyi bir noktaya gelir e, bu token. Bilmiyorum, ben şimdi aldım diye tekrardan söylüyorum. Gidin alın. Bu çok yükselecek değil arkadaşlar. Bakın bunu çok açık ve net söylüyorum. Bütün videolarımda söylüyorum. Ben e, dediğim gibi kripto para kanalıyım ve bu kanalda en yeni ve ilk görebileceğiniz içerikleri üç yıldan bu yana hep ben tanıtmaya çalıştım. Çünkü benim amacım, benim vizyonum, vizyonum bu kanal olarak. Bunu da elimden geldiğince bu zamana kadar hep yaptım, yapmaya da devam ediyorum. Bu da ilktir. Bugünkü diğer videolarda olduğu gibi yine ilktir arkadaşlar. İlk karşınıza çıkacak bir e, oyundur. Umarım geleceği de olur. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.